Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni arabayı alıyoruz. Başkan. 10 kilometre saniye. Eski arabamız, parayı kastık. Siz de görün diye dedim yani. Aldık reis. Araba bu başkan. Zaten vardı bundan bizde. Ne diyor paylaşım. Ben zaten şu anda YouTube'da paylaşıyorum kanki. İleri. Tık. Araba bu reis. Yakından bakmak isteyene çizgilerini göstereyim. Lamborghini Sesto Elemento. Bak, bak, bak. Makineye bak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şanslı gençler kim? Bak Bobby geldi. Bak jeton atmış. VIP. Tamam Bobby. Severiz kanki. Hadi bakalım. Arabayı da siz görün diye arkadaşlar yani alımını yaptım. Bu asfalt telefondan siliyorum, yüklüyorum. Nereden baksanız 2-3 milyon sanal paramı yedi bu asfalt. Hadi bakalım. Kamerayı aksiyona alalım başkan. İsterseniz sürükleyiciye de alabilirim de. Dur bakayım onunla yapabiliyor muyuz? Oo, bunda olmaz, bunda olmaz. Eyvah. Güzel bir şey olur mu dedi. Bakayım dedim de olmaz. Oo, çok geri kaldık. Çok geri kaldık. Çok geri kaldık. Acil yetişmemiz lazım. Ver gazı başkan. Ver diyorum. Geç kaldık. İlk turu geçersek. Unu. Vay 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 vay. Daha zor. Daha yetişemeyiz herhalde biz. Zannet. İlk tur ama gerçi yetişiriz reis. Ver başkan yansın geceler. Yetişmemiz lazım. 5. sıradayız. Ayıptır be kardeşim. Bize yakıştırıyor musunuz? Geldim başkan. Geldim çat. Geldim reis. Enselerindeyim geldim. Tampon. Ferrari. Of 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 of. Eyvah eyvah. Ulan bizi düşürdüler ama. Güzel. Bu yarış çok iyi beyler. Kaçırmayın. Bu yarışı kaçırmayın. Çok kızdım çünkü. Büyük teşkilatlar. Büyük teşkilatlar. Şimdi bakacağız. Şimdi bakacağız reis.
Geldim Bobby. Geldim Bobby. Oo, öbürü çok ilerideymiş ya. Buradan almamız çok zor arkadaşlar. Belki Bobby'yi indirebiliriz ama bir numara sanırım alamayız diye tahmin ediyorum. Bakayım bir yaklaşıyorum Bobby'ye. Bobby'ye yaklaştık reis. Geçtik Bobby'yi. Şu anda bir numara. Son düzlüğe giriyoruz arkadaşlar. Buradan alma şansımız çok zor yani. O yüzden kimse buradan alacağımız için yani alacağımızı zannetmesin. Buradan yetişemeyiz. Buradan yetişemeyiz başkan ona da. Evet, yetişemedik. Güzel bir yarıştı. Ama Bobby yenemedi bizi. Tebrik ediyorum, arkadaşımız çok güzel yarıştı. Bakalım durumumuz ne olmuş başkan? 2 puan kaybetmişiz. Aa, bayanmış yarışmacı. Çok tebrik ediyorum. Bobby nerede? Bobby de 10 puan kaybetmiş başkan. Bobby'yi koparmışız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bildirim zilini açıp abone oluyoruz. Gazlıyoruz başkan.